Gel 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 gel.
Rüzgar, ulan, ulan Rüzgar. Ulan Rüzgar. Ne oldu oğlum ne? Ne? Ne oldu oğlum? Sen de mi üzüldün?
Ya ne ne var ya gündeme gel.
Ya hayır hayır, şu anda anlayacak bir şey var mı?
Bir şey.
Yalan.
Yani akşam daha önce bir kopmuştu zaten bir ufak. Ama arabaya zarar yoktu. Sonra sabah ben kendim seyrederken bir çığ daha koptu. Bir takla attı ve indirdi düze. Sonra biraz daha daha sonra bir daha çığ kopunca aldı indirdi buraya şimdi işte.
Siz o anları gördünüz mü?
Biz seyrediyordum ya ikisini de. İkisini de seyrediyordum. Yapacak bir şey yok, ne yapalım. Sıkıntı yok.
Can.
Yapacak da bir şey yok.
Tabii önemli olan can kaybı olmaması.
Can kaybımız yok. Ee, tabii zarar ziyan elbette var. Allah beterinden korusun.
Bu şiddetli sağanaktan da bir bahsedin bize isterseniz. Ne kadar yağdı, nasıl yağdı?
Çok yağdı. Çok yağdı zaten, gece bir iki saat kadar uyudum. Akşam geç yattım. Ee, tahmin ediyordum buranın kopacağını ama alıp yani inip de almaya eşim bırakmadı. İnme dedi, ne olursa olsun.
Abimi aradım, o da cevap vermedi alsın diye. Ya sonuçta gelmiş bir şey, olmuş bir şey. Yapacak bir şey yok. Bir de evimizin öbür tarafı da, arka tarafı da çok kötü bir. Ee, buradan çok daha büyük orası. İşte o diğer aşağı evi de götüren, uçuran şey, çığ öbür tarafta esas. Burası da sadece bir arabaya zarar verdi. Bir de araziye zarar verdi. Öbürü işte, öbür arka taraf, arka taraf evi götürdü. Ali abinin evini. İşte o yan taraftaki evin içini sel, su, moloz neyse bastı. Eh, böyle bir şeyler işte. Bakalım inşallah bundan sonra bir şey olmaz.
Kimmiş?
Memo devam ediyor mu?
He? Devam ediyor abi. Ufak ufak gelecek herhalde. Öyle görünüyor.
Tamam abi, bayağı kopma yerler var buralar.
Gelsin bakalım.
Düşünce burayı topladı. Oraya düşünce, oraya, oraya düşmemiş olsa zaten bu karşıya yıkılmaz. Orayı silmeyeceğiz.
Ya gece sa e, sabah saat beş buçuk sıralarında bu da komple koptu. E, evimize vurdu işte. Ve canımızı zor, zor kurtardık yani.
Evin içinde miydin sen?
Evet.
Nasıl çıktın dışarı?
Pencereden e, yeğenim Habib Çamurcu merdiveni koydu, çıkardı işte bizi. Yani yapılacak işte Cenab-ı Allah takdiri yani canımızı kurtarmışız yani.
Buradan mı çıktın?
Burada, burada, burada oturuyorum ben. Bu ev benim.
Evin
Medine Çamurcu'nun ev.
Kaçta oldu olay amca?
Beş buçuk sıralarında.
Sabah.
Evet sabah.
Birden bastı yani.
Birden.
Namazda kalkıp sen fark ettin mi yoksa nasıl oldu?
Hayır ben şimdi gürültüyle atladım yukarıya. Namazı kılmıştım. Dedim biraz daha uzanayım dedim ki baktım ki bir gürültü. Ben bildim ki gök gürledi. Pencere açınca dünya gitmiş yani. Burada kaynamış gitmiş. Eve vurmuş yani.
Kimle beraber çıktınız? Kim vardı seninle beraber?
Hanımıyla beraber yani merdiven aşağı beni kurtardı. Yeğenim Habib Çamurcu.
Sen tek miydin evde?
Hanımıyla beraber Medine Çamurcu ile.
Evet.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Burada da bu ileride. Arabayı park ettik.
Şu üst taraf aşağısı komple geldi de baksana buraya. Ta ortaya kadar da giriyor ya. Bayağı yani çok kötü sıkıntı var orada.
Öbür, taraf, öbür tarafta da var tabii, bir tane taksi gitmiş.
Taksi var değil mi orada?
Benim yağmur
Gidiyor gidiyor ya. Anda herkes gidiyor. Kısa kısa çekmiş ya. Çay haberi de gündeme yazmış. Haşım
Ne yapıyorsunuz orada?
Vermediği yarın
Her tarafta su var şimdi.
haber yazıyor.
Yazdım.
He? Ona göre bir şey
O, o, o aşağı doğru toprak var, oradan aşağı doğru.
Bir geçen oraya.
Oradan
Sabahleyin namaza kalktım, süperde bir yağmur vardı. Yattım saat beş, beş buçuklarda veya beş içeri geçe o arada bir ses duydum. Kalktım ki evin arkası şurası indi. Arkada bizim bir şey var, nalya deriz yani e, malzeme yeri. Ona vurdu, cek çekalı bir ses var. Atladım, attım kendimi yine. Baktım ki ikinci kop, koptu buraya buraya vurdu kardeşimin arabasına. O ara kalktım yukarı, çoluk çocuk ne yapacağım diye şaşırdım şimdi. Muhtarı aradım. Tamam dedi, geliyorum. Jandarma aradım. Evde kaç kişi var diye soruyor bana. Ya dedim kaldık iki çağın arasına. Çoluk çocuk evde. on beş yirmi kişi var. Ne yapacağım yani kaç kişi var diye niye soruyorsun bana? Ben de bilgiyi verdim. O arada bu arkadaş, bu komşunun evi arkası geldi. Usta şey yavaşça geldi, işte girdi. Yani az bir şey daha gelse evi götürecekti. Döndüm bu tarafa baktım, ikinci kez geldi burası. Öyle kardeşimi kaldırdım, öteki hocaya kaldırdım kardeşimi. Arabalara indirdik oraya çıkar. Kendi imkanlarımızdan çıkardık yani. Arabalar kendi iki tane, üç tane araba vardı burada. Kendi imkanlarımıza çıkardık oraya. Evin üzeri görüyorsunuz, gördünüz zaten, çektiniz. Geçme imkansız. Yani beton üzeri dolu, evin üzeri dolu. Vurmuş evin çatı şeye, çatı tarafına toprak. Bu can kaybı yok.
Can kaybı yok şükür Allah'a.
Bir tane yatalak hastamız da komşun. Kendi imkanlarımızla herkler, mekler ve suları açıyoruz işte şu anda.
Evet tamam. Ya şimdi biz şurada şeydeyiz. Aşıklar Köyü Melik Hoca Mahallesi'ndeyiz. Burada şey var. Odabaşlar Mahallesi var. Burada üç tane. Tamam şimdi oradayım ben şu anda. Zaten benim evin de yan tarafı burası. Ha evet.